Şimdi önemli bir konudan konuşacağız. Çok ciddi bir video. <laughs> Şaka yapıyorum. Öyle ciddi bir video değil. Game of Thrones hakkında değil. Bir kere Wattpad kapatıldı ve ben Wattpad'e kitap yazmayı çok istiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Wattpad'deki kitapların cringe'liğinden öyle bir zevk alıyorum ki. Onları eleştirenlerin videolarını izlemeyi o kadar seviyorum ki. Sizin de öyle bir hissiniz var mı? O zaman ben Wattpad'e kitap yazsam nasıl olur diye düşündüm. Euron'dan sonra <laughs> çok fena olurdu diye sonra bir karar verdim. Bir kere Wattpad'e birazcık renk lazım. Vampir, mafya, asker. Yok böyle devam etmez. Böyle devam etmez. Wattpad'e renk lazım bence. O yüzden <laughs> o yüzden ana karakterimiz bir korsan. Korsan oldu ana karakterimiz. O zaman kızın bu da hikaye Orta Çağ civarlarında geçiyor demek. Veya yeni yeni. O zaman karakterimizin adı ne olsun? Euron? Hayır hayır. Euron'a çok aşık değilim. Öyle bir şey yok. Euron olmasın. Euron olmasın. Daha orijinal bir ad bulalım. Deniz. Ama bu Wattpad adı değil. An... An...
Ankara. <laughs>
Bana çok değişik ki kimsenin adı olmayan bir erkek adı söyler misin anne?
Elis.
Erkek adı.
Erkek Türkçe mi?
Türkçe.
Türkçe. Kemal.
Kemal anneciğim. Neyse o zaman her Wattpad yazarının gibi bulamayınca sığındığı at olan Meriç'e sığınıyor.
Kenan. <laughs>
<laughs> Neyse ki ana karakterim
Meriç şey demek ama kız arkadaşı, normal kız arkadaşına arkadaş gibi yaklaşıp ona öyle çaktırmadan asılan adama Meriç deniyor.
Wattpad'de çok popüler bir at.
Hı.
<laughs> O zaman kız karakterimize ben at buldum. Umay. Güzellik tanrıçası. <laughs> Yekta'ydı bir kitapta kız karakterin. <laughs> Sinir krizi geçiyorum. Ama bence Umay gayet iyi. <laughs> Neyse Wattpad yazıyorsak bir kere anne babayı aradan <laughs> çıkarmamız lazım ki güzel bir aşk yaşanabilsin. Değil mi anneciğim?
Hı hı, aynen.
Otorite figürünü aradan atmamız lazım. O zaman ne yapacağız?
Trafik kazası.
<laughs> Orta çağda geçiyor.
At çarpmış. At tepmiş.
Bence ana karakterimiz Princess olsun.
Prenses.
Ama şöyle prenses değil de lady olsun. Ama şöyle bir lady olsun. Ben diğerleri gibi değilim. Ben ata binmeyi seviyorum. Kılıç kullanmayı seviyorum. Ama hiçbir şeyi de beceremiyorum. Hmm. <laughs> Falan bir kız olmalı. Wattpad kızları böyle olur çünkü. Ama erkek karakterimiz de böyle falan bir şey olmalı. Yani e, erk olmalı bir kere. <laughs> Çok otoriter olmalı. Korsanların en korsanı olmalı. Böyle uuu, herkes görünce korkmalı. Aslında ana karakterimizin, erkek karakterimizin adını cehennem falan
Gazap.
Gazap, aa, şey neydi? Memati.
<laughs>
Memati falan <laughs> koyabiliriz. Wattpad öyle tehlikeli erkoları sever. Tabii Wattpad'de yaş farkı falan oluyor ama ben böyle bir şeylere karışmayacağım yani. Yaşları siz kafanıza kurun. Orta çağda geçtiğini biliyorsunuz. Efendim yaşlar size kalmış. Şimdi ana karakterimiz o an sadece nefes alıyordu. İçimden kimseyi göze almadan haykırıp kaçmak geldi. Ama odam kilitliydi. Penceremi açtım ve atlamayı düşündüm. Ama sonra yüksek olduğunu fark ettim. Kapımı çaldım. Kendi kapımı. Böyle <laughs> gereksiz bir cümle yapısı kuruyorum. Normalde ben böyle kitap yazmam, bu bir Wattpad. Kendi kapımı. Sonra baktım orada şey vardı. Güvenlik vardı. Güvenliğe dedim ki beni çıkar ne olur. Güvenlik de hayır dedi. O zaman ne yapsam diye düşünürken, düşünürken, yalnız yazım hataları yapmayı unutmuyoruz. Düşünürken baktım ki benim perdelerim çok uzun. Perdelerimi barberine bağlayıp camdan akıttım. Böyle bir salak cümle yapısı koyalım. Ve kalenin aşağısına doğru inmeye başladım. Korkuyordum ama ben diğerleri gibi değildim. Ben çok özeldim.
Çok kitap okurdum. Kimse benim gibi değildi. Herkes çok şeydi. Ben diğer kızları hiç anlamıyordum. Yok öyle süslenmekmiş, püslenmekmiş, hiç benlik değildi. Neyse kalenin aşağısına inerken ipimi yanlışlıkla bıraktım ve popomun üzerine düştüm. Neyse ki çok az kalmıştı ve yaralanmamıştım. Oradan geçerken ayağımı burktum. Sonra <laughs> yüzüstü düştüm. Ve sonra da beni bir kuş kaptı. Elbiselerimi yırttı. Çırılçıplak kaldım. <laughs> Nasıl gidiyor? Tam bir Wattpad kitabı değil mi arkadaşlar? O haldeyken beni yakışıklı, güçlü, kaslı, şu an iğrensem de vanilya ve tütün kokan, Iy, ama Wattpad kokusudur. Wattpad kokusu ama ı falan yani. Vanilya ve tütün kokan, tek gözünde göz bandı olan, korsan şapkalı bir yakışıklı buldu.
<laughs>
Beni kucakladı. Çırılçıplaktı. Çok utanıyordum. Pelerinini bana sardı. Sonra gemisine götürdü. Evet arkadaşlar, buradan sonra nasıl gitsin? İkinci bölümde <laughs>
Yalnız gayet sürük, Wattpad sürükleyiciliğinde. <laughs> Gereksiz yere sürüklüyor ya onlar.
İkinci bölümde yorumlara yazın. Ben devamını sizin için bunu uyduracağım ama bana fikir yazın. Nasıl olsun? Neyse arkadaşlar, ben böyle <laughs> bir şey yaptım.
Merak ettim, ben satın alırım bunu.
<laughs> Beğenileriniz çok önemli.
<laughs> Evet, beğenin ki ikincisi çekilsin.
Neyse çok zor değil, ben bunu çekerim. <laughs> Beğenirseniz daha çok çekmeye hevesim olur. Neyse hadi bay bay. Ya beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yorumlara da lütfen devamı için fikirlerinizi yazın. Hadi bay bay.
Devamını yazın bitsin şöyle. <laughs> Hoşçakalın.